Bal alerjisi nadir görülen besin alerjilerinden biridir. Çocuklarda yetişkinlerden daha sık görülmektedir. Balın kendisinden kaynaklanabildiği gibi özellikle balın içeriğinde bulunan çiçek veya ağaç polen proteinlerine, bal arısı sekresyonlarına veya bal arısı vücut artıklarına karşı da ortaya çıkabilir. Bu nedenle bal alerjisi, polen alerjisi veya bal arısı zehirine karşı alerjisi olan çocuklarda daha fazla bildirilmiştir. Bal alerjisi hafif bir deri döküntüsünden ciddi alerjik reaksiyonlara kadar neden olabilmektedir. Ciddi alerjik reaksiyonlarda nefes darlığı, hırıltılı soluma, morarma, ses kısıklığı veya seste kabalaşma, konuşma zorluğu, yüz, dudak, dil ve boğazda şişme, yutkunma güçlüğü, şiddetli kusma, kramp tarzında karın ağrısı, çarpıntı, nabızda artış, soluklaşma, halsizleşme, baş dönmesi, bayılma ve bilinç kaybı ortaya çıkabilir. Bal yedikten sonra bu gibi şikayetleri olan çocukların mutlaka çocuk immünolojisi ve alerji uzmanları tarafından değerlendirilmesi gerekmektedir. Bal alerjisinin tedavisi bal ve bal içeren gıdalardan kaçınmaktır. Bal, gıda sanayinde yaygın olarak kullanılan bir besindir. Bu nedenle özellikle paketli ürünler tüketilirken etiketleri dikkatlice okunmalı, bal alerjisi olan büyük çocuklara etiket okuma alışkanlığı kazandırılmalıdır. Sağlıklı günler dilerim.